Merhabalar değerli dostlarım. Efendim hepinize hayırlı uğurlu güzel günler diliyorum. Efendim bugün cuma, hayırlı cumalarınız olsun. Telefonlarınız, kapılarınız güzel haberler için çalsın inşallah. Allah'a emanet olun. Efendim Jüpiter'i konuşacağız. O çok güçlü, o çok iktidarlı, büyük şans vadeden, efendim bolluk, bereket, efendim iyi şans, vizyon, adalet dağıtan güzel gezegen 26 Mayıs'ta burç değiştirecek. Sevgili burçtaşlar, efendim Boğa burcundan İkizler burcuna intikal edecek. Şimdi değerli dostlarım, hemen İkizler Burcu'na geldi. Acaba işte hepimiz fena olacağız da İkizler mi iyi olacak? Ya da işte efendim Boğa Burcu'nda hiçbir şeyini görmedik de İkizler Burcu'na geçince ne olacak? Bir gezegen bir yerden bir yere geçerken mutlaka ki geçtiği yerde bir iz bırakmıştır. Geleceği yerde de bir iz bırakacaktır. Hangi evinize denk düşüyorsa orada size güzellikler sunacak. Çünkü bu bilge size deneyimler sunan, manevi değerleri yücelten, yükselten, teknolojik ilerlemeleri hepimize, dünyaya sunan efendim güzel burcumuz İkizler Burcu, bilge, konuşkan, yazar, çizer, akıllı, girişken, bir şeyi sezgileri güçlü. Efendim 26 Mayıs da seyrine başlıyor. Ekim'de biraz efendim durağan dediğimiz hani ya da yavaşlıyor diyelim ona. Yavaşlıyor ve ondan sonra bir retro yapıyor. Efendim Şubat 25'te ise tekrar normal seyrine başlıyor. Ama ilgi alanı İkizler'de, etki alanı daha doğrusu bir yıl sürecek. Hani bildiğiniz gibi her şeyde bir yıl kalıyor. Şimdi burada önemli bir şeye parmak basmak istiyorum. Bu efendim Jüpiter, bu büyük gezegen ne zaman İkizler Burcu'nda seyrine başlasa, hani yıllık seyrine başlasa, diyeceksiniz ki Amerika'ya taktım. Amerika'ya <laughs> takmadım. Ama böyle bir gözlem var. Böyle bir efendim şeyimiz var. Böyle bir verimiz var elimizde.
Amerika Birleşik Devletleri'nde başkan değişiyor. Yeni başkan geliyor. Yani bakarsanız şayet Google'dan araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz neler olmuş ABD'de. Göreceksiniz ki her İkizler Burcu'nda seyrine başladığı zaman bu Jüpiter, bu koca gezegen, efendim George Bush gelmiş, ondan sonra Junior Bush gelmiş, ondan sonra Obama gelmiş. Yani çok ilginç. Şöyle bir tahminim var. Bundan 6-7 ay önce, hatta bir yıla yakın neredeyse söylemiştim. Biden'ın görevi son bulur. Büyük ihtimalle de Trump gelir diye. Hayırlısı olsun bütün dünya için. Şimdi niye Amerika'yı sürekli takip ederim? Çünkü onun Amerika'nın da etkileri bütün dünyaya yayıldığı için burada biraz ilgi alanım dahilinde oluyor. Ve gerçekten de hani bir de burada şu var. Yani Trump da bu arada bir İkizler Burcu. Böyle de bir bağlantı da kurdum. Onun da bir haritasına baktım. Efendim bu hani Mars'ı anlattım geçen videomda, Koç burcunda diye. Koç burçlarının bir özgürlük durumu söz konusu. Evet, daha fazla söylemeyeyim. Yani uzun yıllardır hani özgür kalamaz dediğimiz kişiler bu süreçte özgür kalabilirler. Böyle söyleyeyim. Efendim şimdi dedik ki Şubat'ta tekrar normal seyrine başlayacak. Retrosunu da daha sonra bir videoyla anlatırım. Şimdi etki alanları öğretmenler, bu yogayla, meditasyonla, efendim dinle, zikirle iştigal eden kişileri etkiler. Efendim eşler, çocuklar, böyle bir şey. Efendim zenginlik vaat eden bir durum. Yani ekonomik olarak hani hep kötüye gidecek, şu olacak, bu olacak diyoruz ama bakın değerli dostlarım, şimdi burada iyiye de gidebilir de yani. Onu da söylemek isterim. Şimdi çok konuşmak, ikizlerin daha çok şeysi, ikizlerin vasıfları gündeme gelir. Çok konuşmak, çok yazmak, çok hareket, çok bereket. Yani hepsi bunların ikizlerde mevcut. Sözlü yazılar. Bu hani kitapları artık şey yapıyorlar ya, hani konuşarak anlatıyorlar Selçuk Yöndem falan. Çok güzel oluyor o. Ben çok beğeniyorum öyle. İzleme, hani okumadan sıkılan insanlar duyarak da aynı şey oluyor. Çok güzel oluyor o. Bu konuda biraz ilerleme, fazlaca ilerleme, entelektüel ve sözlü dediğimiz yazılar Daha bilmek istediğimiz şeylere odaklanabiliriz ve de hani okumak sevmiyoruz. Aslında sevmemiz lazım. Lazım <laughs> değil, lazım. Ondan sonra burada bu tip şeyleri ilerletebilir bu efendim Jüpiter. Çok meraklıdır ikizler. Çok meraklıdır, konuşmacıdır. Çok yaratıcıdır. Şimdi İkizler Burcu olan tasarımcılar gündemde olur. Burçları anlatacağım, çok kısa anlatacağım. Hani videom uzamasın, siz de sıkılmayın. Hani diyorsunuz ya internetimiz bitiyor Yasemin abla. Onun için de biraz da hızlı gidiyorum. Şimdi efendim eğitime çok önem verilir. Bilgiye çok önem verilir. Çünkü bütün bu vasıflar ikizlere de çok fazla aittir. Öğrenciler, bürokratlar, diplomatlar, politikacılar, siyaset insanları. Hani şimdi boğadayken daha toprak, daha sanatçı, daha şarkı, daha yemek, daha para. Şimdi burada daha entel takılır bu Jüpiter. Özgürlük şeylerine çok fazla önem verir. Hani bu yüzden diyorum ya Mars gezegeniyle efendim ikizlerdeki bu şey, şimdi bir hava üçgeni var. Hava üçgeni dünyaya biraz daha hani ikizler, kova ve burada terazi burada bir denge sağlayabilir. Yani herkesin hayrına olacak bir durum yaratabilir güzel dostlarım. Efendim bu hava üçgeni dediğim gibi bazı liderlerin, bazı başkanların değişimiyle hava durumu da değişebilir. Bunu da unutmayalım. Efendim yolculuklar gündeme gelir, seyahatler gündeme gelir. Toplu taşımalar, toplu gruplar, gruplarla diyalog, evlilikler de gündemde olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki Yasemin abla çabucak bize bir şeyleri söyler misin? Ben sizi duyuyorum. Onun için de sevgili koçlar diyorum. Üçüncü evinizde bu efendim bu koca gezegen. Üçüncü evinizin şeyleri harekete geçiyor. Kardeşler, komşular, yakın akrabalar, arkadaşlar, efendim iletişim, iletişim derken araba, efendim konuşmalar, fazla dedikodu, fazla laf, fazla söz ama güzel şeyler. Yani bir şeyleri genişletir.
Şimdi efendim bir bağımlılığınız varsa şimdi bunu ilerletebilir. Buna da lütfen çok ama çok dikkat edelim. Efendim sevgili boğalar, burçtaşlar. Efendim burcunuzdan artık ayrılıyor bu koca adam ve nereye geliyor? Mal evinize, para evinize geliyor. Para evinize de gelirken şimdi nasıl daha çok para kazanırım? Nasıl süre gelen para? Yani şimdi ben de bir boğa burcu olarak her zaman derim ki yani her gün para kazanacağım bir şey olsun. Yani her dem para. Hani bir kere de kazanayım da zengin olayım da vurayım kafayı yatayım değil. Böyle şimdi bu konuyu daha fazla irdeleyebilir boğalar. Efendim maddi olanakları çoğaltmak için eylemlere başvururlar. Peki şimdi burada ne yapmak lazım? İstikrarlı olmak lazım. Efendim korku, kaygı bunlara hiç gerek yok. Çünkü Jüpiter illaki bir ev almanızı, çok isteyerek sattığınız, kazancı bol olan bir ev size ya verecek ya sizden alacak ya da bol kazanç illaki vermeden çıkmayacaktır mal evinizden. Değerli ikizlere geldik. Hem Güneş hem Jüpiter bu süreçte burcunuzda olacak. Alanınızı, grubunuzu, iş arkadaşlarınızı, efendim işlerinizi genişletme, alanınızı genişletme, işlerinizi genişletmek isteyeceksiniz. Çok şanslı bir döneme giriyorsunuz sevgili ikizler. Şansınızı lütfen çok güzel kullanın. Bakın kendinizi yenileme, kendinizi, ha bir tek bir şey var, kilo alma ihtimali yüksek olduğu için lütfen gıdanıza da dikkat etmekte fayda var. Geldik sevgili yengeçlere. Yengeçlerin 12. evi, o sevmediğim ev, efendim sağlıkla ilgili konuların gündeme gelmesi sizinle veya efendim bir yakınınızın sağlığıyla ilgili. Efendim deneyimleriniz artar, kendinizi geliştirmek için dediğim gibi meditasyon, çünkü çok fazla ilgi alanında bu Jüpiter'in bu meditasyonlar, efendim yogalar, ona benzer konular, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Biraz kendinizi içe çekmede efendim fazlaca Hani biraz kafamı dinleyeyim, çok yoruldum gibi de hissedebilirsiniz. Şimdi bir şey daha var. Bunu söylemek istiyorum. Astrolojiyi nasıl kullanırız? Hani zaten böyle bir şey var kaderimde. Bunu yaşayacağım diye değil de hani ona karşı böyle bir şey istediğim zaman içe çekilmek istiyorum. Hayır, ben bu gökyüzünün durumundan böyleyim. Bunu kırmam gerekiyor gibi de düşünebilirsiniz. Geldik sevgili aslanlara. Sevgili aslanlar, şimdi ne biliyor musunuz? 11. ev çok büyük bir ev, çok güzel bir ev. Size çok fazla faydası olan bir ev bu. Şimdi hava üçgeni de var. Sizi bu hava üçgeni, yani gökyüzündeki hava üçgeni, hani Plüton kovada, efendim terazide tutulmalar yaşandı ve yaşanacak da hali hazırda yıl boyunca. Efendim şimdi de Jüpiter bir hava burcunda olduğu için sizi alevlendirir ve sizi de genişletir. Çok fazla çevre, çok fazla insan, efendim dernekler, hayır cemiyetleri, insanlar sizi alkışlayacaklar, size güvenecekler. Çok güzel, çok güzel, çok kültürel konulara parmak basabilirsiniz ve de alkışlanabilirsiniz. Süreciniz çok güzel. Tam da bir yıl boyunca zaman zaman işte dediğimiz gibi retrolar olacak. Oralarda uyarılarımızı zaten yapıyoruz. Geldik sevgili başaklara. Efendim iş evinizde, statü, kariyer evinizde ilerleme, popülerlik, kendi fikrimi, kimsenin fikrini dinlemeyeceğim. Kendi fikrimi sunacağım. Peki sunun kendi fikrinizi. Çünkü efendim sahnedesiniz artık. Alkış alacaksınız. Popülerlik var. Şayet bir sanatçı veya siyasetçiyseniz gerçekten de ön sırada olacaksınız değerli başaklar. Şimdi madem ki sahneye çıkıyorsunuz, sıralar da var. Parfümlerinizi de sıkıp sıkıp çıkmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Geldik sevgili terazilere. Jüpiter nerede biliyorsunuz? 9. evde. 9. ev en büyük, en büyük şans evi. Kızılderili astrolojisiyle yakından ilgili olduğum için eğitimle ilgili, uzak yollarla ilgili, efendim değişik kişiler, değişik yapılar, değişik evler, değişik kültürler, bunlarla ilgilenme ve efendim böyle bir yerlerden bir yerlere arkadaşlar edinme, gruplar kurma, yepyeni bir süreç sanki teraziler için. Yeni bir süreç. Sanki eskiye bir sünger çekiyor efendim teraziler. Her türlü maddi manevi yani.
Geldik sevgili akreplere, benim kahramanlarıma. Efendim bu süreçte nedir biliyor musunuz? Böyle kendinize bir yeni gelir alanı. Gelir. Burada eşten gelecek olan gelirler. Bu efendim sigortayla bağlantılı konular olabilir, maliyeyle bağlantılı konular olabilir. Eşle ilgili nafakalar konuşulabilir ve olaylar konuşulup büyüyebilir. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Araştırın, inceleyin, düşünün, iyi düşünün. Kendinize, yani pragmatik düşünün lütfen. Faydası size olsun, kendinize olsun, olur mu? Geldik sevgili şimdi burada başakların bir de sezgiler çok güçlü bu süreçte. Bu süreçte o zaman ne yapıyoruz? Biraz da iç sesimizi dinliyoruz. Nasıl davranmam gerekir? O size söyleyecek. Sevgili yaylar efendim 7. evinizde olacak yıl boyunca. Retro yaparken dikkat edeceğiz. Orada sizi zaten uyaracağım. <clears throat> İlişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar efendim çok farklılaşacak her şey. Yani hayatınızda, ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda bir sürü şeyde sanki yepyeni bir yepyeni bir düzen, yepyeni bir süreç başlayacak. Efendim taşıt alabilirsiniz, taşıtınızı değiştirebilirsiniz. Böyle bir şeyler de söz konusu ama en fazla da ortaklıklar ve evlilikler ve efendim sevgililer biraz Jüpiter'in getirdiği münakaşa yaparsanız büyür. Güzel davranırsanız o güzellikler büyür. Efendim bir şeyden bir şeyleri alıp da hemen şey yapmayalım. Sizler doğuştan şanslı insanlar. Geldik sevgili oğlaklara. O lafı da söylemeyeceğim artık. Tamam. Jüpiter efendim şöyle nerede biliyor musunuz? Sevgili oğlaklar, evcil hayvanınız varsa onun sorumlulukları büyüyebilir. İş arkadaşlarınızla sorunlarınız varsa onlar da büyür. Yok, güzel yolunda gidiyorsa her şey, işleriniz ve iş arkadaşlarınızla her şey gayet yolunda gider. Efendim kilo almamaya dikkat edin. Şimdi kilo almamaya düzenli bir gıda diyeti çok önemli. Efendim şöyle bir şey, şayet bu süreci güzel yönetirseniz Ne bileyim, müdürken genel müdür olabilirsiniz. Genel müdürken o yerin yönetim kuruluna geçebilirsiniz. Yani bir koltuk, bir kariyer yükselmesi söz konusu olabilir. Ama evcil hayvanınızda da bir sorun varsa o da büyüyebilir, dikkat edin. Yok, bir tane hayvanınız varsa birkaç tane de olabilir. Bence öyle olsun inşallah. Efendim geldik sevgili kovalara. Sevgili kovalar. Şimdi burada özel yaşam, aşk hayatı, çocuklar, çocuklarla olan süreç, efendim zamana yaymak. Hani hiç işte çok çalışıyorum, çocuklarıma vakit ayıramıyorum gibi bir durum varsa, sizin çocuklarınız veya yakınlarınızın çocukları veya efendim bir öğretmensiniz, efendim bir yuva işletiyorsunuz, bir okulunuz var. Yani bunlar da çocuklar alanına giriyor şeyde, astrolojide. Şimdi zamanınızın çoğunu onlara ayırmak isteyeceksiniz. Arkadaşlar, yani güzel bir süreç bakın. Özellikle de bir öğrenciyseniz eğitimle ilgili önemli bir süreç. Bunu söyleyeyim size. Bir şey daha söyleyeceğim, çok güzel. Aşk var kaderinizde. Yani yalnızsanız ve de böyle bir şey bekliyorsunuz veya dargınsanız, bu tekrar gerisin geri geliyor ve de <clears throat> aşk var havada, aşk kokusu var diyebiliriz. Geldik son burcumuz balıklara. Ailenizle, evinizle, yuva, dördüncü ev, ev, ev işleri, ev düzenlemeleri, bu konular büyüyebilir. Şimdi şöyle ki mal almak, mal satmak, ev almak, gayrimenkul almak, efendim veya karlı bir şekilde kolayca satmak. Şimdi efendim balıkların şöyle bir süreci var. Yani daha sonra çalışamazsam, daha sonra yapamazsam gibi bir kaygı oluşursa bu kaygıyı lütfen azaltın hayatınızda. Çünkü siz son derece şanslı bir süreçtesiniz. Şimdi ailedeki Bazı sorunlara çareler gelecek. Barış havası var. Ailede yeter ki sizin kararlarınız size yönelik olsun. Yani siz değerli dostlarım, şimdi kim ne yaparsa kendine yapar diye bir söz var ya büyüklerimizin. İşte iyi yaparsanız iyi olacak, olumsuz yaparsanız hiçbir şey olmayacak dermişim. Olumsuz bir şey yapmayın, kaygı, korku düşünmeyin. Zamanınızı, karınızı artırmaya bakın. Olur mu? Şimdi efendim, beni her nereden izliyorsanız, sevgili dostlarım, değerli dostlarım, akrabalarım, yakınlarım, efendim Orta Doğu'dan Avustralya'ya, Avusturya'dan İsviçre'de, efendim çok güzel mesajlar alıyorum. Çok teşekkür ederim mesajlarınız için. Ayrıca Twitter'daki destekçilerim ve efendim Instagram'daki bana yazmış olduğunuz güzel mesajlarınız için sonsuz teşekkürler ediyorum. Minnettarım. Alakanıza teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel dostlarım.